Tabii. Ya kesin geçip geçmemek çok önemli değil. Dedim ya, emniyetli ve güvenli araç kullanabilmek mesele. E, bizim işte demin anlatıyordum ya, e, doğru araç kullanma, yani iyi iyi sürücü olmak istiyorsan frenle iyi geçiniyor olman lazım, gazla değil. Yani e, bu işin aslında e, hani liyakat seviyesi frenle alakalı. Yani freni doğru ve iyi kullanıyorsan iyi sürücü olursun, gazı değil. Bu iş gazla olabilecek bir şey değil yani. E çünkü emniyet ve güvenin e, buradaki karşılığı fren. Yani mesele fren e, sadece aracı çünkü durdurmuyor. Aynı zamanda yavaşlatıyor. Öyle değil mi? Hızını azaltıyor. Ben şimdi şeyi yine anlatacağım. O debriyajla ilgili kısmı. Bak ileride mesela şu an e, yoğun bir trafik var değil mi? Yani bir risk görünüyor. Yani çünkü bir aracın bir araca yaklaşması ya da bir aracın bir araca temas etme ihtimaline biz risk diyoruz. Ya da bir yayayla e, hani karşılaşması durumuna risk diyoruz. Yoğun bir yer gördüğümüzde, yoğun bir alan gördüğümüzde e, muhakkak öncelikle aracın debriyajını kullanmalıyız. Ne zaman? O riski fark ettiğimiz anda. Debriyaja basarız tamamen. Yani bir risk varsa kesinlikle bastık. Debriyaja bastıktan sonra yapabileceğimiz üç tane pozitif e, iş var. Bir, debriyaja eğer bastıysak ne olabilir istersek? İstediğimiz kadar yavaşlayabiliriz. Çünkü debriyaja bastığımız için ortadan kalkacak olan ilk e, önemli iş aracın artık istop etme ihtimali yoktur. Debriyaja bastığımız için. Önceden bir risk gördük, debriyaja bastık. Bir, istediğimiz kadar yavaşlarız. Bu aracımıza herhangi bir sıkıntı çıkarmaz. İki, istersek dururuz. Öyle değil mi? Bu da herhangi bir sıkıntı çıkarmaz. Yani e, üç, istediğimiz kadar yavaşlamıştık değil mi? Vitesi de orada yavaşladığımız için küçültebiliriz. Neden? Çünkü debriyaja basılı olduğu için istediğiniz kadar, birinciyi anlatıyorum, yavaşlarsınız. Debriyaja bastığınız için herhangi bir şekilde araçta bir sarsıntı ya da stop gibi bir, vitesiniz kaç olursa olsun stop gibi bir ihtimalle karşılaşmazsınız. İkincisi, debriyaja bastınız, durabilirsiniz. Yani baktınız risk devam ediyor, yavaşladınız ama risk devam ediyor, durmak zorundasınız. E yine stop etmezsiniz çünkü debriyaja basılı araç, durabilirsiniz. Üç, debriyaja bastınız, istediğiniz kadar yavaşladınız, risk ortadan kalktı. Yani siz yavaşlarken önünüzdeki riskin ortadan kalktığını gördünüz, sağdan gidebiliriz.
Vitesinizi küçültebilirsiniz çünkü debriyaja basılı. Çünkü vites e, değiştirebilmek için neydi? Debriyaja basılı olması gerekiyor ayağımızın. Vitesi de orada küçültebilirsiniz. Yani bu üç işlemi bir arada herhangi bir risk durumunda e, yani uygulayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Bundan işaretle herhangi bir risk gördüğünüzde, bak güzel, önceden yaptın, iyi yaptın bence. Herhangi bir risk gördüğünüzde, mesela kavşaklar risktir. Orası da bir kavşak. Ee, önünüzde araçların kümelendiğini gördünüz. Evet, e, yeni kullanan insanlar için bu mesafeler çok iyi. Yaptığın mesafe çok iyi. Yani yavaşladın, küçülttün. E, bilen biri şunu diyebilir. Ya iyice yaklaşırım, sonra yaparım. Başka bir şey. Yani çünkü e, bilen birinin el ve ayak e, intibakıyla, yani uyumuyla yeni öğrenen birinin el ve ayak uyumu aynı değildir. Biz bir kere bunu atlamayalım. Öncelikle bilen arkadaşlara buradan söylüyorum. Yani e, kendinizi bilmeyen, yeni öğrenen insanlarla e, kıyaslamayın ya da bil, bilmeyen arkadaşlar kendinizi bilen arkadaşlarla kıyaslamayın. Sağdan gidelim. Daha yumuşak gidebiliriz. Hani bu kıyas size çok fazla şey kazandırmaz, onu söyleyeyim. Çünkü e, hepimizin hemen hemen e, başladığımız anda yaşadığı problemler bunlar. Yani vites geçişleri, e, kalkışlar, kalkışlarda stoplar, e, işte duruşlar, dönüşler, direksiyon, bunlar hepimizin en başta ilk kullanmaya başladığımızda yaşadığımız problemler. Şurada park yapacağız yine aynı yerde. Bunun için birbirimize biraz sabredelim arkadaşlar. Yani bir şey öğrenirken, öğretirken önce kendimize öğretiyorsak da öğrettiğimiz insana biraz sabredelim. Sabırlı olalım. İstediğimiz yerde yapabiliriz burada bunlardan birine. Ben birazdan size şeyi de göstereceğim, onu uygulamalı. Yani risk gördüğünüzde önceden debriyajı kullanmakla alakalı kısmı göstereceğim. Çok mühim bir konu çünkü aslında. Debriyajın e, kullanımıyla alakalı çok mühim bir konu. Onu e, görsel olarak da pedallarla da göstereceğim. Evet arkadaşlar, bahsettiğim şeyi bir kere de yapacağız şimdi. E, bir kavşağa yaklaşıyoruz. Debriyaja basarız bu tip durumlarda. Bastık. İstediğimiz kadar yavaşlayabiliriz. Herhangi bir risk varsa. Herhangi bir risk görüyor muyuz şu an? Görünüyor değil mi? Evet, bak yandan giriyor. Yavaşladık. İstediğimiz kadar hala yavaşlayabiliriz frenle. Yavaşladık. Hatta vites küçültebiliriz. Küçültebilir miyiz şu an? Evet. İstersek durabiliriz. Şu an olduğu gibi. Yani bir kavşağa girmeden önce, yani ya da riskli bir alana girmeden önce debriyaja basarsak önceden istediğimiz kadar yavaşlayabiliriz. Bir, iki.
İstediğimiz kadar yavaşladık ama devam edeceksek vitesi küçültebiliriz. Çünkü hazırda gitmeyelim, onun arkasına gitmeyelim, gitmeyelim. Hala hazırda onun e, yani debriyaj basılı olduğu için vitesi de küçültebiliriz. Küçültmemize rağmen risk devam ediyorsa durabiliriz. Evet arkadaşlar, e, iniş eğimli yerlerde özellikle aşağıya doğru inerken yine bu tarz e, önünüzde risk oluşabileceğini düşündüğünüzde muhakkak fren freninin, yani fren kullanarak inin. Bakın solumuzdaki araçlara dikkat edin. Hepsinin stop sinyalleri, yani fren lambaları yanıyor. E, durabiliriz. Güzel. Yani fren kullanarak inerseniz, hatta biz yine aynı şeyi yaptık. Çok güzel. Yani debriyajı kullanarak riski gördüğümüzde aşağıya doğru indik. Güzel. Herhangi bir güç kaybı olmadığı için şu an vites de küçültmedik. Devam ettik. Güç kaybı olmadı. Hayır. Gayet güzel. Zaten iniş olduğu için bu tip yerlerde tekrar söylüyorum arkadaşlar. Hafif fren fren inin. Yani ayağınız frenin üzerinde. Çünkü böyle bir yerde gaz ihtiyacı duymazsınız. Sağdan gidelim. Hı hı. Ayrıca şöyle de bir şey var. Ee, iniş eğimli yerlerde aracı hızlandırmak istiyorsanız ve kontrollü hızlandırmak istiyorsanız muhakkak vites yükseltin. Yani artık bir hıza ihtiyacınız varsa vites yükselterek e, bu işte güç artırımını yapmaya çalışın. Yani e, çok fazla gaz kullanmayın aşağıya doğru inerken. Mümkün mertebe fren kullanmaya çalışın. E, videonun başında anlatmıştım. Yükseltebiliriz vitesi aslında. Tam gerek kalmadı. E, videonun başında söylemiştim. İyi fren kullanabiliyorsanız iyi araç kullanırsınız. Ee, iyi araç kullanmanın e, tamamen aslında e, e, yani işareti, emaresi iyi fren kullanmaktır. Freni doğru ve yerinde kullanıyorsanız durmak için de yavaşlamak için de e, bu eşittir güvenli ve emniyetli sürüş manasına gelir ki e, bazı videolarımda bahsetmiştim. Bir kere daha söyleyeceğim. Biz toplum olarak iyi araba kullanmakla hızlı araba kullanmayı birbirinden ayırt edemiyoruz. Yani biz hızlı araç kullanan insanların daha iyi araba kullandığını düşünüyoruz. Ee, yani böyle olsaydı hız tabelaları olmazdı. İşte azami hız tabelaları olmazdı. Ee, ben kurallara uyan insanların iyi araba kullandığını düşünüyorum. Hızlı araba kullanan insanların iyi araba kullandığını düşünmüyorum. E, trafik kazalarının ve bu trafik kazalarındaki e, hayatını kaybeden insanların ve yaralanmaların e, başlıca sebeplerinden biri hız limitidir arkadaşlar. Yani hız limitlerine uymamaktır. E, karayollarındaki hız limitlerine doğru ve sağlıklı bir şekilde uyarsanız, e, takip mesafelerini doğru ve sağlıklı bir şekilde uygularsanız kesinlikle e, bu tip kazalarla karşılaşsanız bile, karşılaşsanız dahi e, yani akıbeti ölüm ya da bu şekilde yaralanmalar olmaz arkadaşlar. Demek ki iyi araba kullanmak neymiş?
İyi fren kullanabilmekmiş. Yani freni doğru zamanda kullanıyorsanız, yani doğru bir timingle kullanıyorsanız, yavaşlamayı ve e, durma işlemini doğru yapabiliyorsanız e, emin olun, düz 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 devam edelim bu şeritten, güzel. Emin olun ki herhangi bir problemle karşılaşmazsınız. Yani güvenli bir e, sürücü olursunuz. Emniyetli bir sürücü olursunuz. İyi dersler diliyorum arkadaşlar.